Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün cumartesi, bizim en sevdiğimiz gün. Maçlarımız bol, analizlerimiz bol. Bugün on beş tane analiz vereceğim arkadaşlar. Hiç bu kadar vermemiştim. Çünkü şöyle bir bültene baktım ve bülteni çok beğendim arkadaşlar. Güzel bülten benim neşemi yerine getiriyor arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar hemen e, bir dünden bahsedelim. Dün sekiz tane analiz maçı vermiştim. sekiz tane analiz maçı için sizlere kanalımız olarak önerimiz ilk yarı sıfır buçuk üst oynamanız demiştim. sekizde yedi geldi. Horn maçında gol olmadı ilk yarı. Ve sekizde yedi gibi bir ilk yarı sıfır buçuk başarısı yakaladık. Maçların bazıları üst geldi, K G var geldi. Genel olarak analizlerimizde iyiydik arkadaşlar. Onun dışında bir tane kupon vermiştim. Kupon burada. Yani dışarıdaki sitelerde altı buçuk bir oranı vardı. üç tane iki buçuk üst maçı. Ben arkadaşlar şöyle Nesine de oynadım onu. yüz elli lira bastım. E, Mielec maçı bir bir bitti. Kuponumuz yattı. üç tane iki buçuk üstü. Ama videoyu gerçekten arkadaşlar şöyle dinleyip izleyenler kazandı. Neden diye soracak olursanız ben bu kuponu paylaşırken ne demiştim? Ee, Mielec ve Pogon maçlarını özellikle dışarıdaki siteden oynayan arkadaşlar varsa bir buçuk üstü değerlendirirse kazanır demiştim. Ve ne yaptık arkadaşlar? Buna yüz elli lira attık ve şu maça da, şu kupona da beş yüz lira attık. Bakın Mielec maçı bir buçuk üst, Pogon maçı bir buçuk üst, Excelsior maçı iki buçuk üst. Yani biz ne demiştik? Verdiğim, ilk verdiğim şu kupon yüzde yetmiş yetmiş beş garantisi var derken şu kupona yüzde doksan demiştik arkadaşlar. Dünkü videoyu iyi izleyenler bilir. bir buçuk üstü demiştik. Nesine de bunun oranı iki idi. Dışarıki sitelerde iki otuz, iki kırk falan da en son baktığımda. Biz Nesine'den oynadık arkadaşlar. beş yüz lira yatırdık. Şöyle iki oranla bin liramızı aldık arkadaşlar. Oynayan, değerlendiren herkesi tebrik ederim. Bugün yine bir kupon paylaşımı olacak. Ama ondan önce hemen analizlerimize geçelim arkadaşlar. Bir de dün e, arkadaşlar on iki on üç saatte dört yüz elli beş yüz izlenme oldu ve otuz beğeni. Lütfen videoları beğenin arkadaşlar. Burada emek harcıyorum. Ücretli Excel alanlar var. Ücretli Excel almayanlara da görüyorsunuz ne kadar vakit harcıyorum. Lütfen bunun karşılığını beğeni olarak verin arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hemen ilk maçımıza geçelim.
İlk maçımız Dartford Dorking Wanderers maçı arkadaşlar. Hemen analizimizi yapıyoruz. Maç sonu ilk yarı ve taraf sonuçları riskli. İlk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, maç sonu iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Bizim Excel'imizde çıkan sonuçlarımız. En güvenli seçim olarak maç sonu bir buçuk üst gözüküyor. Arkadaşlar biz Dartford Dorking Wanderers maçı için ilk yarı sıfır buçuk üst tercihini kullanacağız. Tam emin değilim. Nesine de olmayabilir arkadaşlar. Bugün vereceğim üç tane maç. E, onlar da artık dışarıdan oynayan arkadaşların işine yarasın. E, ama dediğim gibi bu maç için biz ilk yarı sıfır buçuk üstü değerlendireceğiz. Dileyen arkadaşlarım maç sonu bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Oynayabilirler arkadaşlar. Hemen bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Bir sonraki maçımızda arkadaşlar Avusturya'dan olacak. Analizimizi yapalım. Amstetten Liefering maçı arkadaşlar. İlk yarı ve maç sonu taraf riskli. İlk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, maç sonu iki buçuk üst ve karşılıklı gol var arkadaşlar. En güvenli tahmin maç sonu bir buçuk üst gözüktü. Arkadaşlar biz bu maç için de ilk yarı sıfır buçuk üstünü tercih edeceğiz. Dileyen arkadaşlarım bu maça bir buçuk üst, iki buçuk üst ve K G var. İdeal kuponlarında oynayabilir. Biraz risk almak isteyenler ilk yarı bir buçuk üstünü değerlendirebilir arkadaşlar. Amstetten Liefering maçı için. Hemen üçüncü maçımıza geçiyoruz. Üçüncü maçımız da arkadaşlar Lierse Kempenzonen Lonen United maçı arkadaşlar. yirmi iki, yirmi iki kırk beşte başlıyor. İlk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, maç sonu iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Excel'imizin ideal tercihleri. Biz arkadaşlar bu maç için de ilk yarı sıfır buçuk üstünü kullanacağız. Dileyen arkadaşlarım maç sonu bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Ekleyebilir kuponlarına. Dördüncü maçımızda hemen devam ediyoruz. Saat üç buçukta başlayacak bugün arkadaşlar.
Schalke Hansa Rostock maçı üç buçukta başlayacak. Maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst ve maç sonu iki buçuk üst. Excel'imizin bize sunduğu güvenli tercihler. Arkadaşlar Schalke Hansa Rostock maçı için biz ilk yarı sıfır buçuk üst oynayacağız. Dileyen arkadaşlarım bu maça bir buçuk üst, iki buçuk üst ve maç sonu bir tercihlerini kuponlarında gönül rahatlığıyla ekleyebilir. Bu maçımızın da arkadaşlar analizini yaptık. Hemen bir sonraki maçımıza geçiyorum. O da üç buçukta başlayacak arkadaşlar. Leicester City maçı Leeds United'la oynayacak. Maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst ve iki buçuk üst. Excel'imizin bize sunduğu tercihler. En güvenli seçim olarak bir buçuk üst gözüküyor. Arkadaşlar biz Leicester Leeds United maçı için ilk yarı sıfır buçuk üstünü kullanacağız. Dileyen arkadaşlarım bir buçuk üst, iki buçuk üst ve maç sonu bir tercihlerini kuponlarında kullanabilir. E, risk alacaklar ilk yarı bir buçuk üst tercihinde değerlendirebilir bu maç için. Bir diğer maçımıza geçiyoruz hemen. Bundesliga iki, o da üç buçukta başlayacak arkadaşlar. Pauli Karlsruher maçı üç buçukta başlıyor. İlk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, maç sonu iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Excel'imizin bize sunduğu tercihler. En güvenli seçim olarak bir buçuk üst gözüküyor. Biz arkadaşlar Pauli Karlsruher maçı için de ilk yarı sıfır buçuk üstünü oynayacağız. Dileyen arkadaşlarım bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var seçeneklerini kuponlarında ekleyebilir. Biz ilk yarı sıfır buçuk üst oynuyoruz diye siz bunu oynamak zorunda değilsiniz. Burada çıkan her analiz en az ilk yarı sıfır buçuk üst kadar yüzdesi yüksektir arkadaşlar. Sizin oynama stiliniz, oynama stratejinize göre değişir bu. Hangisini isterseniz seçebilirsiniz. Bir diğer maçımız Faxi maçı arkadaşlar. dört buçukta başlayacak. İlk yarı ve taraf bahisleri riskli. İlk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, maç sonu iki buçuk üst, maç sonu üç buçuk üst ve karşılıklı gol var. Excel'imizin öngördüğü tahminler. E, banko seçimi olarak bir buçuk üst diyor arkadaşlar. Yani bu kadar üç buçuk üstlere kadar analiz yapıp banko seçimi bir buçuk üst diyorsa herhalde bir buçuk üst gelir arkadaşlar bu maç için. Ee, biz bu maça ilk yarı sıfır buçuk üstüne oynayacağız.
Dileyen arkadaşlarım bir buçuk üst, iki buçuk üst, üç buçuk üst, K G var ve ilk yarı bir buçuk üstte kuponlarında oynayabilir arkadaşlar bu maç için. Bu maçımızın da analizini yaptık. Bir diğer maçımız arkadaşlar Dinamo Zagreb maçı. Saat beşte başlayacak. Birçok maçımız erken arkadaşlar bugün. beşte başlayacak. Sibenik ile oynuyor. İlk yarı bir, maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol yok. Excel'imizin bize güvenle çıkardığı tahminler. En güvendiği seçim maç sonu bir buçuk üst. Arkadaşlar şu maç için şöyle bir şey de yapabilirsiniz. E, şimdi bizim Excel'imiz o sonucu vermiyor ama e, Excel'i çözerseniz arkadaşlar zaten ne demek istediğini anlayacaksınız. Mesela Excel ne diyor? İlk yarı bir olur diyor. Maç sonu bir olur diyor. Karşılıklı gol olmaz diyor. Bak, karşılıklı gol olabilir de ama ne olur? Çok büyük bir sürpriz olmazsa karşılıklı gol olmayacak. Olursa da Sibenik en fazla bir tane gol atabilir. Yani iki buçuk üst, bir buçuk üst diyor. Bu ne demek? Maç sonu bir ve bir buçuk üst. Yani oran yükseltmek için böyle oyunlar oynayabilirsiniz arkadaşlar. bir buçuk üst ve maç sonu bir gibi. İlk yarı sıfır buçuk üst oynayacağız biz bu maça. Dileyen arkadaşlarım öteki tercihleri de oynayabilir. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Bayern Münih Leverkusen bence günün en güzel karşılaşmalarından bir tanesi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ekranı görün Allah aşkına, şu ekranı bir görün. O kadar güzel ki yemyeşil. İlk yarı gol var, taraf bahisi var. İlk yarı sıfır buçuk, bir buçuk, bol gollü bir maç arkadaşlar. Maç gibi oynanırsa, futbol gibi oynanırsa, müdahale olmazsa bol gollü bir karşılaşma bizi bekliyor arkadaşlar. İlk yarı bir, maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, iki buçuk üst, üç buçuk üst ve karşılıklı gol var arkadaşlar. Biz Bayern Münih Leverkusen maçı için ilk yarı sıfır buçuk üstünü kullanacağız. Maç öncesi kuponlarımızda. Maç başladıktan sonra da on beş yirmi dakikaya kadar gol olursa hemen ilk yarı bir buçuk üstüne gireceğiz arkadaşlar. Var oynayabilirsiniz, iki buçuk üstü oynayabilirsiniz. Karşılıklı gol var. İşte iki buçuk, üç buçuk ne isterseniz var arkadaşlar bu maçta. Yeter ki iddaa bir kazık sokmasın bu maça. Bayern Münih Leverkusen analizimiz de bu şekilde. Hemen bir sonraki maçımıza geçiyoruz. O da yine Almanya'dan Leipzig-Freiburg maçı arkadaşlar. Bu da hareketli bir maç olacaktır.
beş buçukta başlayacak. İlk yarı bir, maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst, maç sonu iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Excel'imize çıkan sonuçlar. En güvenli seçim bir buçuk üst. Biz arkadaşlar Leipzig-Freiburg maçı için ilk yarı sıfır buçuk üst tercihini kullanacağız. Dileyen arkadaşlarım maç sonu bir, bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var seçimlerini ideal kuponlarına ekleyebilir. Biraz oran yükselsin diyen arkadaşlarım ilk yarı bir tercihini de kullanabilir. Hemen diğer maçımızla devam ediyoruz. Bir diğer maçımızda arkadaşlar İsveç Kupası yedi buçukta başlayacak. Malmö Värnamo maçı arkadaşlar. İlk yarı bir, maç sonu bir. İlk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst ve maç sonu iki buçuk üst Excel'imizin bizlere sunduğu seçenekler. En güvenli tahmin olarak bir buçuk üst gözüktü. Arkadaşlar biz Malmö Värnamo maçı için ilk yarı sıfır buçuk üst tercihini kullanacağız. Canlıcılar e, bir buçuk üst de alabilir maçın gidişatına göre. İlk yarı bir, maç sonu bir, bir buçuk üst ve iki buçuk üst arkadaşlarımın diğer tercihleri olabilir. Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir sonraki maçımıza geçtik. Liverpool West Ham maçı. West Ham'da arkadaşlar iyi mücadele ediyor. Güzel bir maç olacaktır bu da. sekiz buçukta başlayacak. İlk yarı bir, maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst ve maç sonu iki buçuk üst Excel'imizin bize sunduğu seçimler. Arkadaşlar biz Liverpool West Ham maçı için ilk yarı sıfır buçuk üst tercihini kullanacağız. Dileyen arkadaşlarım maç sonu bir, bir buçuk üst, iki buçuk üst tercihlerini de kullanabilir. Ayrıca ilk yarı bir de kullanabilecek diğer bir tercih olarak göze çarpıyor Excel'imizde. Bu maçımızı da geçiyoruz. Bir sonraki maçımız Nürnberg maçı arkadaşlar. Hamburg'la oynuyor. Bu da güzel bir maç. Gece seansında yirmi iki otuzda başlayacak. İlk yarı ve taraf bahisleri riskli. İlk yarı sıfır buçuk üst. Maç sonu bir buçuk üst. Maç sonu iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Excel'imizin verdiği sonuçlar. Arkadaşlar biz Nürnberg Hamburg maçı için ilk yarı sıfır buçuk üst tercihini kullanacağız. Dileyen arkadaşlarım bu maça bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol var tercihlerini ekleyebilirler. Nürnberg Hamburg maçı için de analizimizi yaptık. Hemen bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Bir sonraki maçımızda Hollanda'dan saat on birde başlayacak arkadaşlar.
Feyenoord maçı Groningen'le. İlk yarı bir, maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, ilk yarı bir buçuk üst, maç sonu bir buçuk üst ve maç sonu iki buçuk üst. Excel'imizin bize çıkardığı analiz sonuçları. Biz arkadaşlar ilk yarı sıfır buçuk üstü değerlendireceğiz. Maçın gidişatına göre ilk yarı bir buçuk üst canlıdan alınabilir. Maç öncesi ilk yarı sıfır buçuk üst oynamak istemeyen arkadaşlarım da maç öncesi kuponlarına maç sonu bir, bir buçuk üst ve iki buçuk üst rahatlıkla kullanabilir. Oran alt-, arttırmak isteyen olursa da ilk yarı biri tercih edebilir. Şimdi arkadaşlar son maçımıza geldik. Son maçımız da Portekiz'den olacak. Sporting Lisbon Arouca maçı. Hemen analizimizi yapalım. yirmi üç otuzda başlayacak, on bir buçukta. İlk yarı bir, maç sonu bir, ilk yarı sıfır buçuk üst, bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol yok arkadaşlar. Az önce bahsettiğim olay bunda da var. Excel'in şu analiz kısmını, sonuç kısmını okursanız deplasman gol atamaz. Hadi diyelim attı, en fazla bir tane atar. Ee, iki buçuk olur diyor, bir buçuk olur diyor, ilk yarı gol olur diyor. Ee, yani arkadaşlar buna maç sonu bir ve bir buçuk üst seçenekleri olabilir. bir buçuk üst ve maç sonu bir. Direkt maç sonu bir olabilir. bir buçuk, iki buçuk oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yani şunu okumanız gerekiyor. Bunu okuyabilirsiniz. Yani buradan daha farklı varyasyonlar yapabilirsiniz. Mesela bazı dışarıdaki bahis sitelerinde çok farklı seçenekler var. Onlara göre buradan bir şeyler de çıkarıp oranını yükseltebilirsiniz kendinize. Biz ilk yarı sıfır buçuk üst tercihini kullanacağız. Dileyen arkadaşlarım maç sonu bir, bir buçuk üst, iki buçuk üst ve karşılıklı gol yok seçeneklerini kullanabilirler. Şimdi arkadaşlar analizlerimiz bitti. Bugün ilk defa tamı tamına on beş tane analiz verdik arkadaşlar. İçlerinden seçin, oynayın. on beşinde bir kupona koymayın. üç tane seçin, beş tane seçin, dört tane seçin. İlk yarı sıfır buçuk üst seçin, bir buçuk üst seçin, iki buçuk üst seçin. Ama seçe seçe oynayın ya da on beş maçın hepsini oynayacaksanız da böyle böyle kuponlar yapın arkadaşlar. Analiz kısmımız bitti. Lütfen Excel almak isteyen arkadaşlar bize buralardan ulaşabilir. Instagram Altın Analizler, Telegram Altın Analizler ve mail adresimizde altınanalizler et sıfır sıfır, pardon altınanalizler sıfır sıfır et gmail nokta com arkadaşlar. Altın analizlerdeki kısmımızı Geçtik analiz uygulamamızda. Şimdi günün kuponuna gelelim arkadaşlar. Bu da bugünün kuponu arkadaşlar. Ee, Pauli Karlsruhe maçı ilk yarı sıfır buçuk üst. Niedzielza Warta Poznan karşılıklı gol var. Banik Ostrava Slovan Liberec iki buçuk üst arkadaşlar. Yüksek oranlar dünkü gibi tekrar. Yine söylüyorum. Güvenmeyen varsa, yani oranlar çok yüksek iki buçuk üst K G var olmaz diyen varsa eğer, ilk maça dokunmayıp şu Warta Poznan maçı için bir buçuk üst, Banik Ostrava maçı için de bir buçuk üst alabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Kuponumuz budur. Nesine de üç yetmiş beş oranı vardır. Dileyen arkadaşlarım kupona güvenmiyorsa oranlar yüksek gelmeme ihtimali var. Çünkü yüzde yetmiş beş civarı bir kupondur bu da. Ben çünkü buna iki yüz lira attım. Bunun Warta Poznan bir buçuk üstü ve Banik Ostrava bir buçuk üstü olan kuponuna bin lira atacağım arkadaşlar. Söyleyeyim. O yüzden dileyen o şekilde oynar, dileyen bu şekilde oynar. Tercih sizin. Bugünkü kuponumuzu da vermiş olduk. Arkadaşlar lütfen videolarımızı beğenin. Lütfen yorum yapın, beğeni atın. Daha fazla kişilere ulaşabilelim. Hep birlikte Altın Analizler ailesi olarak hep birlikte kazanalım arkadaşlar. Ne kadar üyemiz olursa o kadar fazla kazanırız. O kadar hepimiz kazanırız arkadaşlar. Yani bu genel bir durum. Yani benim kazandığım kuponu ben sizlerle paylaşıyorum diye benden iddaa sitesi bölmüyor. O yüzden kimle beraber fazla kazanabilirsem benim için o kadar mutluluk verici. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize bugün için bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umuyorum ki yarınki videomuzda bol kazançlı bir gün geçirmiş olarak görüşeceğiz. Hepiniz dikkat edin kendinize. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.